Alalım mı o fotoğrafı?
Olur, nasıl isterseniz buyurun.
Daha güzel görünürler.
Evet, buradayız.
Hazal, Hazal.
Hazal Hanım. Çok pardon, buradayız. Teşekkürler. Ah pardon.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Şey, e, şunları vereyim.
Arkadan Barış Arduç girdi.
Şey, şimdi İlker kızmaz diyecek, Akif biliyor.
Size geliyor. Geç kaldık biz. Girmemiz lazım. Nasılsınız?
Ben hoş geldiniz.
Beraberdik iki gün önce.
Çok evet çok mutlu bir gün. Ee, neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok güzel.
Valla Meriç ve Serkan'ın yanında olmak istedik bugün. Güzel tatlı bir gün. Biz de onlara eşlik ediyoruz. Geldik.
Bu mutlu günlerinde yanında olmak istedim.
Herkesin evet herkesin merak ettiği şey sıra size ne zaman gelecek?
Şu an için öyle bir şey yok.
Henüz yok tabii.
Yine hep devam yani.
Hayırlısıysa olur.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Peki efendim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Bay bay.
Tabii.